Ee, bizim canlı iptal olmuş, on altıda alacaklarmış.
Ha.
Şuradan aslında
Mı dediler?
Yo, demediler. Yapayım. Demediler.
Ne yapalım?
Şu alana bence gitsek daha iyi olur, değil mi? Sen Ozman'ı al.
Ozmo? Ozmo'da görüntü tutmuyor.
Ha, tamam böyle.
Çok zor gidiyor ya.
Zaten şu an yayın yok.
Tamam. Ya Ozmo aslında benim için daha iyi de.
Röportaj lazım. Evet. Detayları da alalım.
Ha?
Detay da alalım.
Peki Ozmo şey, bununla çeksek buradan geçebilecek miyiz? Böyle bir şey.
İki bakacağım o zaman. yetmiş beş değil mi? Ben liste hazırlamıştım. Ben yapsınlar en son linkleriyle bile hazırladım. Sadece kamerayla birlikte tuttu.
Gerisi ne buldular?
Gerisi Allah'ın adam da teknik genel müdürü ama adam teknikten hiçbir şey anlamıyor. Amerikan değil. Gel.
Özgür Özel'in koruması geldi.
Ha?
Özgür Özel'in koruması geldi. Gelecek şimdi.
Aha.
Gelecek zaten. Ben var ya senin yayını provoke ediyorum. <laughs> Bak burada geldi.
Cadde tarafında mı? Cami tarafında. Kardeşim, şunu indir ben geçeyim bir.
Şimdi sen acaba geçsen mi?
Ha? Ne yapsam mı? Yapalım ya. Aradan çıkaralım. Kardeşim doktor geldi.
Avludaysa sağ köşeye gelsin.
Powerbank var mı? Powerbank var mı?
Bende yok. Hakan'a.
Hakan'da vardır. Hakan'ın çantasını karıştır.
Ben buradayım, beklemiyorum. Nerede?
Kalabalık mı gelir? Ha, Taksim'den yürüyen ekip o ya.
Varlar mı?
Gerek yok. Bir anons çekeriz birazdan.
Kalabalığı bir görseydik.
Kardeşim kamera servisinizi
Söylüyorum
dinozorlardan kurtarırsanız
Bizim ekip gelince
başınızı dinozordan kurtarın.
O olacak. Her takıma bir abi lazım.
Ne diyor? Verme mi diyor? Ama onun çantasında bir de kablo da vardı. Kabloyu da. Kablom yok. Olmuyor değil. Type-C lazım. Olmuyor olmuyor. Bana olmuyor oğlum. iPhone on beş mi? Sadık şarj aleti var mı yanında?
Sende var mı şarj aleti? Normal Android işte oğlum ya. Vere vere bunu mu verdin? Cimri herif. Teşekkür ederim canım. Benden almayı unutma. Ben vermeyi unutmam da. Sen de almayı unutma. Hengamede. Ulaştırmayı bir çalsana ya. Bak bakayım ne yapmışlar, ne etmişler, hiç de haber vermiyorlar amına koyayım ya. Veys abim var? Yok mu?
Alo. Merhaba abi. Ne yaptın? Nedir durum? Tamamdır abi. Ee, şu an geldi mi gelecek mi?
Oğlum yeni mi söylüyorsun bunu?
Nasıl olacak? Vallahi unuttum ya.
Yeni mi söylüyorsun lan?
Tamamdır abi, o e, dört gibi falan burada olursa değil mi? İyi olur. Şeyde beklesin ama bizi abi. Metro City'nin önünde beklesin.
Özdilek'in orada.
Aha aynen. Yolun karşısında beklesin çünkü Zincirlikuyu'ya ineceğiz orada.
Lan oğlum.
Hani Özdilek olur, şey olur.
Bak bakayım geri sar.
Oralarda bir yer bulsun beklesin. Acil yolun karşısına atlayıp kaçmamız gerekebilir. Tamam. Onu bir konuşursun gelen arkadaş. Tamam, teşekkür ederim abi.
Havadaymış sarım, yarım saatten beri şurada oturuyorum.
Selam söylesin.
Söylüyorum bir de.
Niye söylemiyorsun ya?
İnsan söyler oğlum havada diye.
Eski arkadaşlarımın ofisine burada geliyor.
Değişmiş mi?
Şey oradaymış, daha çıkmamış. Dörtte burada olsun, yolun karşısına beklesin.
İnsan çıkması gerekiyor. Sakat işteyiz şu anda. Yolda aracın olması lazım. Ha? Burayı kapatamazlar ya. Gerçi kapanmıştır şu an. Çok büyük kalabalık var orada.
Yok, başlangıcını verdiler de.
Kartın motordan var. Hangi? Ha. Dedim ya. O siyah şeyi var. Çelenk falan çektin mi?
Bilmiyorum. Alıyor musun? Ondan çok olmuyordu da şeyde çekmiştim ben. Yayın O zaman ineyim ben.